Sap. Sabun. Apua. Kıyıda köşede herkesin Allah ne verdiyse dayak yediği, bütün karıların löpür löpür yağlarından arındığı ve izlerken insana kendi hayatını sorgulatıp
Twilight'i izledik abi. Ee, Harry Potter'ları da izledik. Hatta bayağı bir izledik. Marvel'ları bıraktık. Game of Thrones'un bu arada yedincisini izledik. yedinci sezonu da ilk sezon parodisini izlemedik. Bakalım. Bu arada yarın Game of Thrones'la ilgili konuşacağız diye konuştuk da eleştirel parodileri sadece bir ve yedinin var.
durduk yere hafakanlar bastıran bu yapımda kahramanımız, ki kim olduğunu bilmiyoruz, uykusuz geceler sonucu kafayı kırmış bir manyaktır. Saçma sapan şeylere para harcayan ve genel hayat gidişatı bizim Ahmet Thomas Anderson'a çok benzeyen bu arkadaş, girdiği tribal enfeksiyonların çözümünü ağlak garibanların buluştuğu terapi gruplarında aramaktadır. Ta ki grup terapileri de elinden alınıncaya kadar. Aha da bu karı yapıyor onu da. Bu bu. Ben Marla'nın yamuk makyajıyım. Biçare dostumuz tutunduğu son dalı da kaptırınca yeterince sıyıramadım, ecük daha sıyırayım diyor ve başka bir manyakla
Evet evet. Ha sekizde mi var? Okay. Okay.
tanışıyor.
eight Mile biraz ırkçı ya. eight Mile'i izlemesek daha iyi diye düşündük.
Kim bu? Tayyar Dördün.
Bedeve.
Tayyar abi insan
Valla üçte <laughs> bir şey değil Sertan, eline sağlık. üçte yani on sekiz dakika sonra şeye geçeceğiz. Ee, Bannerlord'a. Bannerlord artık nereye kadar giderse.
yağından sabun yapmak ya da milletin yemeğini işemek gibi enteresan hobilere sahip olup sapıkça bilgiler konusunda bir meydan Lorus külliyatı olan havalı, şekil, baklavalı, yakışıklı bir abimizdir. Lakin sürekli karşılaştığı her durumda yaşlı bir bilge gibi ders verme hevesinde olan bu abimiz bir noktadan sonra bayıyor ve kendisine şu soruyu sorduruyor. Ulan o kadar biliyorsun her altıda. Kendin bokun püsürün içinde ne yaşıyorsun? Millete ders vereceksin, azıcık kendine faydan olsun. Tamam anladık. Tüketim toplumu, ihtiyaçlar, lüksler. Bu ne lan? Bu nasıl yatak? Topluma baş kaldıracağız diye lağımda yaşamanın ne anlamı var oğlum? Kendileri gibi gündelik hayatın keşmekeşinden sıkılan bütün balatası sıyrıkları toplayıp ağız burun Allah ne verdiyse pataküte girişmeyi kendilerine alet edinen bu manyak grup akılları sıra insan olduklarını kemiklerini kırdırarak hatırlamaktadırlar. Ancak zamanla işin rengi değişir ve bizim Tayyar kendisine resmen tapan bu topluluğa salak saçma görevler vererek zaten iki gram kalan akıl ve izanı da çöp tenekesine atar. Hacılar şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz abi? Yarın bulun birini, iki tane vurun ama sonra dayak yiyin. Hmm.
Ben Tayyar'ın kırmızı ceketiyim. Her ne kadar bizim eleman azıcık kendine gelir gibi olsa da bütün işi Tayyar idare eder, Marla'yı her gece Tayyar götürür, herkes Tayyar'a tapar, bizim lavuksa anca ortalıkta mal mal dolaşır. Ulan her sabah Marla sana trip atıyor. Bildiğin kezban tribi hem de. Bu trip kime atılır? Azıcık çakozla değil mi mevzuyu? Ama yok. Bizim anlatıcı abi bakar ki üç beş derken dövüş kulübü olmuş dostlar kıraathanesi, oğlum bu kadar olmaz da ne yapıyoruz biz demeye kalmadan Tayyar'ın sinsi planlarını öğrenir. Bizimki onun sapı bunun çöpü derken bir an kendini kuyruğunu kovalayan kedi gibi hissediyor ve nihayet köşeli jeton düşüyor. Ben senmişim amına koyayım. Yani sen de benmişim. Yani yani biz aynı kişiymişik. Hmm. Bir insan kafayı kırabilir. Çift kişilikli de olabilir. Evet ama sevgili senarist, bir insan kendine bu kadarını yapamaz. Yapıyorsa da yuh amına koyayım. Evet, kitabını okurken bu bir şekilde açıklanarak anlatılıyor. Ama filmde
Aynı tadı vermiyor diyor.
biz filmler ve filmler ekibi olarak bu yapıma yeni bir teori daha ekliyoruz. Bizce Marla diye biri de yok. Bu mal her gece kendi kendini s- Peki ya bu? Şizofrenik ekstra kişilikten ağzının içine sıkılan tek bir kurşunla nasıl kurtulabiliyor? Ağzının şirazesi kayınca Tyler nasıl yok oluveriyor? Nereden nasıl geldi de nereye neden gitti? Hem şu açıyla sıkılan bir kurşun adama ne yapar biliyor musun? üç dakika boyunca patlamayan bu bombaya ne demeli? Tyler üç dakika diyeli beş dakika oldu ama tık yok. Neden? Çünkü Hollywood'da başrol efsane replikle efsane pozunu vermeden aksiyon olmaz. Ama çok güzel sahne, o ayrı. Kısacası insana dam üstünde saksan vur beline marlayı dedirten bu yapım bizim için filmdir.
E tabi filmdir. Fight Club'a da film denmez.